Türkçenin bilinen ilk sözlüğü Divanu Lügatit Türk'ün yazarı Kaşgarlı Mahmud'u artık hepimiz tanıyoruz. Fakat benim kendisi hakkında öğrendiğimde en çok şaşırdığım iki şey şunlar oldu. Birincisi, Kaşgarlı Mahmud diye anılıyor, Mahmud Kaşgari diye. Fakat kendisi aslında Kaşgarlı değil. Günümüzde Kırgızistan'da bulunan Barskan isimli kasabada dünyaya geliyor. Bir diğeri de şu, hepimizin tanıdığı o Kaşgarlı Mahmud doğuştan aslında olduğu kişi değil, kendisi aslında bir Karahanlı şehzadesi. Karahanlı tahtına çıkabilecek namzetlerden birisi. Fakat 1040'larda babası Hüseyin Çağrıtegin tahta çıktığı sırada Karahanlı Sarayı'nda bulunan kadınlardan birisi bunları istemiyor. Muhtemelen başka bir namzetin annesi kendisi bunu yapan ve Hüseyin Çağrıtegin'in tahta geçiş merasimi sırasında ya da o gün bir suikast düzenliyor. Bir suikast tertip ediyor ama geniş kapsamlı bir suikast bu. Yani bildiğiniz Karahanlı Sarayı'nda bir katliam yaşanıyor. Fakat artık önceden haber mi alıyor yoksa başka bir şey mi oluyor bilemiyorum ama bu katliamdan kendisi kaçmayı başarıyor. Ve 1040'lardan 1070'lere gelinceye kadar kendisi hakkında hiçbir bilgi edinemiyoruz. Aradaki o süre kayıp. Muhtemelen Türk diyarlarını, Türk illerini geziyor kendisi bu esnada ve işte sözlüğü yazacağı zamanki bilgileri bu sırada topladığı söyleniyor. Birden 1070'lerde, 1070'lerin başında Bağdat'ta beliriyor. O dönemde Orta Doğu'da ve işte o coğrafyada Türk hakimiyeti iyiden iyiye artmaya başladığı için kendisi Araplara Türkçe öğretmek maksadıyla yazdığını söylediği Divanu Lügatit Türk kaleme alıyor. Ve kendisi bunu tamamladıktan sonra halifeye sunuyor, Abbas halifesine sunuyor ve hepimizin bildiği o Kaşgarlı Mahmud adı bu şekilde ortaya çıkmış oluyor. Bu tarz daha fazla bilgi için takipte kalabilirsiniz.